Yapıyorlarmış. Beni de çağırdılar. Ama benim ne çitileğim var ne de gül şavım. Anama dedim ki, canım anam, gülüm anam, bana bir gül şavı alan bir çit kalıverse. Anam dedi ki, du kızım du, akşam olsun, baban gelsin. Söyleyen sade gül şavı alan bir çit kalıversin. Akşam oldu, babam geldi. Anamı dürteliyorum, dürteliyorum, deyivermiyor. En sonunda deyiverdi. Babası babası, şu güzel kızına bir gül şavalan bir çit kalıverse. Babam dedi ki, du kızım du, pazar olsun, koyunlar satılsın, sade gül şavalan bir çit kalıver. Pazar oldu, koyunlar satıldı. Babam da bir gül şavalan bir çit kalıverdi. Düğün günü yolda giderken çitiklerim tozun tozun veriyor, ben de sil sil veriyorum. Tozun tozun veriyor, ben de sil sil veriyorum. En sonunda aldım koltuğumun altına. Yolda yürürken koltuklarım kabarı kabarı veriyor. En sonunda düğün evde vardım. Baktım orada kızlar döndür veriyor, ben de döndürüverdim. Baktım orada kızlar kıvırdı kıvırdı veriyor, ben de kıvırdı kıvırdı verdim. Oradan bir ses, kız kalk, kız kalk demesin mi? Meğer hepsi rüyaymış. Başladım ağlamaya.